Dostlar hepinize selam, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Squid Game oynayacağız ve bugün farklı bir hesaptayım. Bugün Ultra Instinct gücüyle oynayacağım. Bir takipçiniz bana ulaştı. Kendisinin de bu gücün olduğunu söyledi. Videosunu çekmemi söyledi. Ben de isteğini kırmadım. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum Arvex'e. Hesabını benimle paylaştığı için. Bugün bu gücün nasıl bir güç olduğuna bakacağız abi. Çok nadir çıkan bir güç. Burada gözükmüyor ama sanırım 0.04'lük bir çıkma oranı var. Bakın normalde mitikler 0.1 ile çıkıyor. Gerçekten oldukça nadir bir güç diyebiliriz. Gücün olayını da sizlere kısaca açıklamam gerekirse 5 tane bizim bu gücü kullanım hakkımız var. Ardından 60 saniye bekliyoruz. Sonra gene yenileniyor tabii ki. Bazı oyunlarda bu 5 kullanım hakkı artıyor. Şu şekilde kullandığımızda bir efekt çıkıyor. Burada tabii ki gözükmüyor. Normalde oyunda kullandığımızda böyle biri bize vurduğunda onu dodge'layabiliyoruz veya Red Light Green Light'te korumalar bize sıkarken onların vurmasını engelleyebiliyoruz. Nasıl bir şey olduğunu zaten sizlere göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet dostlar, oyuna geçtik. Şimdi burada güç çalışacak mı bir denemek istiyorum. Yok abi, hala o hareketleri yapmıyor. Red Light Green Light'ta büyük ihtimalle olur. Koruma olmayacağız. Şöyle bir server'a bakmak istiyorum. Bakalım kimler var serverda. Fazla win olan birisini görmedim açıkçası. Tabii winlerini kapatan VIP'ler de var. Ama sorun olmaz diye düşünüyorum. Bir de Flash var lan burada. <laughs> Flash var. Yok lan, Spider-Man'miş. Ben onu nasıl Flash sandım. Her neyse dostlar, şimdi şöyle bir problem var. Ben şu yeni gelen gerçek oyuncu olan korumaların bize öldürüp öldüremediğini merak ediyorum acaba Ultra Instinct kullandıktan sonra. Şimdi eskiden gerçekten çok işe yarıyordu Ultra Instinct. Şu anda da o şekilde işe yarıyordur diye umuyorum. Red Light Green Light'te zaten göreceksiniz. Evet, oyun başlıyor şimdi, yavaştan asansöre gireceğiz. Sen ciddi misin? Bu niye burada lan? Clash Royale'den kaçmış gelmiş ya kral. Görüyor musunuz? Ama bu mavi dev. Pardon, mavi kral. Ben kırmızı kraldan nefret ederim abi. Mavi olması iyi oldu. Bu arada arkadaşımızda çok güzel emotlar varmış. Mesela bu emot güzel bir emot gerçekten. Ben onu alamadım ya maalesef. Ama yeni gelen 300 coin'lik emotları alacağım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi gücü sizlere göstereceğim. Hazır mısınız? Red Light desin. Arkadaş şu an evet gösteremedim. <laughs> Fizik beceriksizlik yaptım sanırım. Ama durun, hala şansımız var. Şimdi. Lan niye yapamıyorum oğlum ben bunu? Aa, bana koruma sıktı. Bir saniye, canım bayağı azaldı. Hayır, öleceğim lan. Bir dakika. Şu an bana vuran eden yok değil mi? Ölmemem lazım abi. Red Light Green Light'te gücü kullanamadım maalesef. Sıkmayın bana, sıkmayın bana, sıkmayın bana. Vallahi sıkmadılar abi. Ultra Instinct'i kullandığım için zaten sıkmayı denemediler. Sıksalar vuramazlardı. Yoksa sıkabiliyorlardı. Üstümde ok vardı zaten, gördünüz. Hop, beceremedi, gördünüz mü? <laughs> Hemen geri döndü. İşte Ultra Instinct'in olayı bu arkadaşlar. Millet bize vurmaya çalıştığında biz onları dodge'luyoruz. Mesela Arvex burada mı? Arvex bu arada hesabını bana veren arkadaş. Bana vurmayı denemesini söyledim. Şöyle bekliyorum abi. Bana kum atacak şimdi. Ben de tam attığında Ultra Instinct'i kullanacağım. Hop. Gördünüz mü? Dodge'ladım. Şöyle bandajı da kullanalım. Ya bu güçle her şeyi dodge'layabiliyorsunuz arkadaşlar gerçekten. Mükemmel bir güç, bana bandaj verdi bu arada, teşekkür ediyorum. Şöyle biraz daha gidelim abi. Zaten Ultra Instinct varken vurulmam söz konusu değil. Az önce gücü daha yeni tanıdığım için ufak tefek şeyler oldu. Mesela vurun abi bana. Vuramadılar zaten. Ok gitti kafamdan. Şunları itelim mi? Hop. Güzel ittirdik ha. Aa, biri öldü lan. Oğlum öleceğini bilsem itmezdim. Kusura bakma. Lan bu da öldü. Bayağı az kişi kalmışız bu arada. Şimdi ben gene kendime vurdurtmayı deneyeceğim. Evet. Vur abi.
Vur. Hop. Gördünüz mü? Bir tanesini dodge'ladım. Lan yeter, vurmayın. <laughs> Yeter, o kadar da değil. Bandaj kullanalım şöyle. Bir kere daha göstermek istiyorum abi. Hop. Hop. Şu an vursa vuramazlar mesela. Ama gücüm bitti. O yüzden vurabildiler. Gücüm bitmese daha dodge'lamaya devam edecektim. Her neyse artık oyun bitmek üzere, biz geçelim. Bir saniye falan kalmış zaten. Geçtik gördüğünüz gibi. Şimdi de Dalgona'ya geçiyoruz. İlk oyunda beklediğimden fazla kişi ölmüş bu arada. Ben bu kadar kişinin öleceğini açıkçası beklemiyordum. Bu da tabii ki bizim kazanma olasılığımızı arttırıyor yani. O yüzden memnunum abi. Burada bir tane coin flip'i olan var. Bu coin flip bana bu arada çıktı. Onun da videosunu çekeceğim. Gerçekten çok güzel bir güç bu arada. Epic'teki diğer güçlere nazaran gerçekten beğendim. Zaten Epic'te kaç tane güç vardı ya? Super Strange vardı bildiğim kadarıyla. Hatta durun bakalım. Niye bakmıyorum? Bir de Black Flash var. Ha, Black Flash de iyi. Ama coin flip de işte. Mesela üst üste 3 kere yazı gelirse, hatta 4 kere gelsin %20 falan hızlanıyorsunuz. Hızınız inanılmaz artıyor. O özelliği gerçekten bayağı iyi arkadaşlar. Ultra Instinct'te daha işimiz bitmedi bu arada. Hide and Seek'te falan da bol bol kullanacağız. Yani bu güç her oyunda işe yarıyor. Şöyle hemen gidelim abi. Şuradan. Girebilir miyim? Tamamdır, girdim. Şöyle lobiye doğru gidelim. Birinin bana vurmasını bekleyeceğim. Biri bana vursun, direkt doge atacağım abi. Bakın mesela burada bir adam var. Ama bu bana vurmuyor. İlla birisi ama gelip vuracak abi. Şöyle bekleyelim. Hatta köşede bekleyeyim ki biri gelirse göreyim. Ya da şey yapabilirim. Ben birisini iteyim. O da sonra gelip beni itmek isteyecek. Ama itemeyecek. Evet, geliyor. Hop, <laughs> gördünüz mü? Adamı dodge'ladım. <laughs> Abi çok iyi ya. 10 numara güç gerçekten. Bu şekilde millet bize dokunamıyor. Artık diğer oyunlarda da bol bol kullanıyoruz. Şimdi Dalgona için şekil tahmini yapalım mı? Bence bana bugün şemsiye gelir abi. Oo, ne yapıyorsun lan? Ne sıkıyorsun? Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey öğrendim. Şimdi ben level 30 olduğum için üçgeni alırsam 2,5 milyara kare bedava alınabiliyormuş. Bu gerçekten güzel bir şey. Ben bunu bilmiyordum. Bu yüzden koruma olarak gene video gelecek. Bakalım tahminimiz tutacak mı? Şemsiye gelecek mi? İnşallah tutar abi. Yıldız geldi ya. Tutturamadık. Neyse olsun. Hemen yapacağız şimdi bunu. Bu tık sesi ne ya? Ben onu çözeyim. Aa, Mona Lisa gelmiş. Gerçi siz duyuyor musunuz o tık sesini bilmiyorum da sürekli bir tık sesi geliyor abi. Şunu yapalım şöyle. Arvex de her şeyi almış maşallah. Hesapta olmayan bir şey yok. Şimdi bu Mona Lisa yapan arkadaş geçebilecek mi onu merak ediyorum. Oğlum buna ne oluyor? Bu niye olduğu yerde yürüyor? Yemin ederim ben internet gitti sandım. Korktum abi. Bu çocuk geçemez bu arada. Hem level 11 hem de hata falan yapmış zaten. Geçme şansı bayağı düşük. Doktor olsak diriltirdik ama doktor değiliz. Evet, biz dans edelim. Bu ne? Bu yeni gelen 300 coin'lik emote mu? Buna da bir bakmak istiyorum. Oğlum sende vallahi her şey var ha. Çok güzel hesapmış bu arada. Aa, ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Bu nasıl bir emote? Bir şeyler oldu ama anlamadım. Onun dışında şu da var. Evet, bunun da <laughs> özelliği bu. Bu emotların çoğu herhangi bir anime olur, animasyon bir şeylerden uyarlanmış ama ben bunları bilmiyorum abi. Siz biliyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ve bir kişi ölmüş bu arada. Biz gene birisini ittirelim şöyle. Mesela kimi ittirebilirim abi? Sen gelsene.
Hop. Sen de beni ittirmeye çalış. İttirmeye çalış. İttirmeye çalış hadi. Hadi lan bir kere lan. Şu an ittirmesini bekliyorum ama ittirmiyor. Bu galiba biliyor. O zaman bir daha ittirelim. Yok abi çocuk yemiyor. O biliyor herhalde benim şey olduğumu. Ultra Instinct olduğumu. Biz de çatalı alalım bari. Sen ittirir misin? Spider-Man. Ha? Oğlum bir reaksiyon verin lan. <laughs> Niye kimse itmiyor? Neyse Lights Out'ta kullanırız gücü. Şunu gene ittirdim bu arada. Yok lan başkası. Bu iter mi? Yok abi bana kimse karşılık vermedi ki. O zaman sizi elemek zorundayım. Kusura bakmayın. Gelin buraya. Gelin buraya. Spider-Man'in canı bayağı az. Ama ben Spider-Man'i vuramadım abi. Bana vurmaya çalışsana. Bana vurmaya çalış. Oğlum bir vurmaya çalış lan bana. Niye kimse vurmuyor ben anlamadım ya. Hadi vur bana. Allah Allah lan kimse bana vurmuyor. Oğlum bir kişi vursun ya. Sen vurursun gibi Simon. Simon. Abi çatal nerede? Simon hadi lan. Aha yapamadı. Ama benim gücümden dolayı değil, orada harbi vuramadı. Simon hadi lan. Simon. Simon. Oğlum Simon da vurmayı beceremiyor ki. Benim gücü kullanmam bir şey değiştirmiyor, adam vuramıyor. Şimdi gücümüzün dolmasını bekleyelim. Ben olduğum yerde durayım ya. Belki birisi gelir bana vurmaya çalışır. Şu an bekliyorum mesela olduğum yerde. O adam korumaya dalıyor lan. Korumaya dalıyor. Abi çocuk geldi vuramadı ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Bir kişi bile mi bana vuramaz? Lan bir tane vurun lan. Lan bir tane vurun bana. Bir tane vurun. İttirme vur. Yok abi kimse vurmadı. Gücü gösteremedim ya. Neyse abi önemli değil. Hop şöyle ittirdim. O gelip beni iter mi? Abi bir dakika şöyle yapayım. Bence bu sefer gelirler. Gelip beni ittirmeye çalışan olur diye düşünüyorum. Biz de dodge atarız. Evet biri geliyor mesela. Arvex. Arvex ya yapamadım ya. Sen beni bir daha itersin birazdan. Şöyle hide and seek'e verdik. Evet bu arkadaşta itme potansiyeli gördüm. Sen gelsene buraya. Dian itsene beni. Hadi it lan it. Dian değil Dead'miş bu arada adı. Dead biz itmedi. Her neyse arkadaşlar şu an 13 kişiyiz. Bunların arasında bayağı bir VIP var açıkçası. Bir tane de 38 winli arkadaş var. Win'i gözüken, diğerlerinin win'i gözükmüyor. İnşallah çok winleri yoktur. Arvex beni itmeye çalış. Beni itmeye çalış. Ya da dur dur. Biz hide and seek oynayacağız ya şimdi. Hide and seek'te hider olursam bana vurmaya çalışanlar olacaktır. Tabii bunun için hider olmam lazım. İnşallah hider olurum abi. Solda olmam önemli değil zaten. Oyun rastgele veriyor. Ben onu deneyimledim çok kez. Evet bakalım ne verecek. Şu anlık hider istiyoruz. Ama Seeker gelirse de güzel olur. Güzel, Seeker geldi. Tamam o zaman milleti eleyeceğiz abi. Kaç tane Hider var? 6 tane Hider var. 5'i kaçsa biri kaçamaz. Biz de o bir kişi eleriz. Ve arkadaşlar bugün de Ruslarla dolu bir serverdayız. Bu Ruslar gerçekten ben anlamadım abi. Bak çok kalabalıklar ya. Gerçekten çok kalabalıklar. Adamlar her yerde abi. Oyun piyasasını yönetiyorlar resmen. Neyse oyun başladı. Hemen üst kata çıkıyorum. Kapı sesi duydum. Bunlar çıkışı bulamamış bu arada. Çıkışı bulamamışlar. Aa bulmuşlar. Lan bir tek Arvex yaşıyor. Arvex seni öldürmek zorundayım Arvex. Arvex nasıl kaçamadın ya? Vallahi Arvex sana vurmasam elenirdim. Sen de elendin maalesef. Şu an seni kaldırmak isterdim ama kaldıramıyorum. Arvex tekrardan geldi lan. Tamam tamam güzel. Arvex yaşasın abi. Bir tek o yaşıyor zaten şu an. Diğerlerinin hepsi kaçtı. Biz geçtik ama sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir aşağı gitmek istiyorum. Şuna mesela vuralım abi. Oğlum bu Spider-Man var ya beni delirtecek. Bu niye hiçbir şeye tepki vermiyor? Allah'ım yarabbim ya. Oğlum Arvex ölmesin lan. Üst katta sesler duyuyorum. Ha Arvex ölme ölme ölme. Ben geçtim ben geçtim. Kaç Arvex.
Oğlum kaç. Vurma lan. Ben yardım etmeye çalışacağım elimden gelecek. Hayır hayır hayır. Oğlum elimden hiçbir şey gelmiyor ya. Hop. Lan ben onu nasıl itemedim? Abi ya. RX elendi ya. Ulan şunu bir ittirelim abi. Bana vurmayı denesene. Hop. Hadi bakalım, hadi yoluna. Şimdi arkadaşlar 12 kişiyiz. 5'i kaçtı. Yani Seeker'lar olarak şu an 7 kişiyiz. Bu 7 kişinin kaçı geçer orasını bilmiyorum. Sky Squid oynayabilelim bana yeter. Mesela bu AFK mı abi? Şunu bir ittirdim. Lan gel sen de beni it. Hop. Abi çok zevkli ya. Böyle boşuna itiyorlar ya. Dodge diyorum ya, çok hoşuma gidiyor. Mesela burada deneyeyim mi abi şansımı? Hop. Beni iten olacak mı? Aa, adam ittiler lan. Adamları itti daha doğrusu. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Herkesi iteceğim. Ve milletin beni itmesi lazım şu anda. Karşılık olarak. Ama kimse itmiyor. İtin lan. Bütün gücü kullandım artık, itseler de bir şey. Aa, Joey öldü. Bir tek de o ölmüş lan. Ulan Joey nasıl kiralamadın her neyse. Ama revive attı. Tekrardan geldi. Dostlar şimdi önümüzde jump rope var, bir de glass bridge var. Şu an tek isteğim bu iki oyunda 4 kişinin elenmesi. 4 kişi elenirse biz garanti olarak Sky Squid oynayacağız. Şimdi şuraya gittim. Evet burada Gadi. Gadi beni itmeye çalışsana. Gadi gel buraya. Oğlum şurada duruyorum biri iter diye. Bak adam itti. Benim reaksiyon seviyem düşük abi. Reaksiyon veremiyorum. Yoksa güç gerçekten çok iyi. Siz daha hızlı tepki verebilirseniz kimse size ne vurabiliyor ne bir şey yapabiliyor. Red Light Green Light'ta da aynı şekilde. Ben orada da pek beceremedim. Ama arkadaşlar ilk defa oynuyorum şimdi gücü, yani olabilir öyle şeyler. A'ya bastık. Geçiyoruz. Hop. Biri düştü lan, güzel. Hatta 2 kişi düşmüş. 10 kişiyiz. Son 2 kişi. Son 2 kişi daha gitsin abi. Daha başka bir şey istemiyorum gerçekten. Bu kim? Takım yazıyor. No kardeşim, ben kimseyle takım değilim. Beni satıyorlar maalesef. Abi şu adamı itelim. O da gelip bizi itmeye çalışacak şimdi. Lan oğlum lan beni niye kimse itmiyor lan? Lan normalde ayağa bile kalkamıyorum. İten itene niye şimdi kimse itmiyor? Başlayacağım böyle işe ya. Şöyle girelim. Bu arada Ultra Instinct'te ben biri almak istiyorum. Bir de daha rahat oluyor. İtmeyi de 2 aldım. Tamamdır. Şimdi seni bir daha iteceğim. Hadi lan. Lan sen de beni bir kere ittirmeye çalış lan. Bunu istiyorum sadece. Hadi it lan. Lan bir kere it lan. Bir kere it, bir kere. Abi çocuk itmiyor. Gerçekten çocuk itmiyor. Oyun niye başlamıyor bu arada? Evet başladı. Biz geriden gideceğiz bu arada. Onlar geçecektir zaten. Bizim önden gitmemize gerek yok. Ben şu an iki camı da görüyorum gerçi. Ama gene de geçmeyeceğim abi. Belki biri düşer yani. Güzel. Bir kişi daha gitti. Son bir kişi lan. Son bir kişi daha gitsin. Trickster var. Bir dakika. Bunun bana tekme atmasını istiyorum abi. Ama önce Ultra Instinct burada kullanılıyor mu? Ona bir bakmam lazım. Evet kullanılıyor. Tamam. Trickster orada. Bana tekme at. Bunu istiyorum senden. Lan muz attı. Ayağıma muz attı. Şöyle geçelim abi şunu. Evet geldi. Hop. Oğlum kullanamadım ya. Ne kadar hızlı tepki vermem lazım diyecektim. Öldüm lan. Abi öldüm. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Ben tekrardan bir tur daha gireceğim. Evet şöyle ben burada gücü biraz daha iyi kullanmak istiyorum. Abi görüyor musunuz? <laughs> Görüyor musunuz? Oğlum.
Oğlum daha ne yapayım lan ben? <laughs> Ben daha ne yapayım? Gücü çözdüm abi. Lan bak işte. Hop. Gidin şuradan. Aha biri bana yardım ediyor. Adamsın da. Oğlum senin yüzünden ölecektim bak. Dikkat et. Oğlum şu adam bize geliyor. Lan git lan. Al işte. Öldüm. Neyse önemli değil. Şimdi hemen Glass Bridge'e geçiyoruz. Tabi araya güzel kısımları da koyarım. Oğlum çok iyi lan bu. Abi mükemmel bir şey. Gerçekten mükemmel bir şey. Neyse daha yapmayalım. Canım azaldı baya. Ölmeyeyim şimdi. Oo, orada bir tane Ultra Instinct var. Güzel. Beni ittirmeyi denesene. Denemiyor lan. Dur sana yardım edeyim. Tamamdır, bu arkadaşı karşıya geçirdik. Hadi biri bizi ittirmeyi denesin ya. Ne yapıyor? Öldü lan adam. Oğlum sadece beni ittirmeni istiyorum. Bir şey yapmıyordum, adam öldü. Lan tek istediğim birinin beni ittirmesiydi ya. Arkadaşlar o zaman hop hop hop. Bu oyunda burada biter. Hop hop. Lan bunu yapamadım. Hop. İki tane Monize var. Bakalım hangisi geçecek. Selim öldü maalesef. Diğeri de öldü. Hadi ittirmeyi deneyin beni. Hadi beni ittirmeyi deneyin. Kimse ittirmedi. Ya gel buraya. Bu kim bana vuran? Gücün süresi doldu. Kaç kaç kaç. Hop. Ben öldüremedim ama olsun. Hop. Yapamadım. Mesela şurada duralım abi. Hop. İtemezsiniz abi beni. Boşuna denemeyin. Abi saniye. The God of War gelmiş. Niye oğlum ya? Aa tamam. Hide and seek. Okey. Oo ne diyorsun? Hider'ım. Açalım bakalım kapıyı. Belki çıkış buradadır. Değilmiş. Burada da değil. Biz de o zaman saklanalım abi. Oo burada Seeker'lar var. Gelin bakayım. Hatta bir saniye Ultra Instinct'te 2'ye alacağım. Bana vurmayı deneyin. Bir şey diyeceğim. Bunlar çok kalabalık. Bunlar çok kalabalık. Biz en iyisi buradan uzaklaşalım abi. Başlarım şimdi Ultra Instinct'lere falan. Ölürüz valla. Geliyorlar lan, geliyorlar. Gördü beni. Gördü beni. Kaç. Hop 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 hop. Oğlum hepsini dodge'ladım, bana yeter. Kaç şimdi. Şu an benim peşimden gelmiyorlardır diye düşünüyorum. Bayağı koştum çünkü. Oğlum görmüyor musun beni? Buradayım. Gel. Hop. Onu vurdu ama. Normal dodge da atarım ben. <laughs> Sadece Ultra Instinct yok bende. Hop hop. Abi çok zevkli gerçekten. O peşimde bayağı bir Seeker var ama benim gücümün dolmasına bayağı var. O yüzden daha fazla kullanamam. Oğlum 4 kişiyiz. Ne? Lan nasıl 4 kişiyiz? Niye bu kadar azız? Sanırım serverda hile vardı. Chat'e birisi exploit maxploit bir şeyler yazmış. Şu an kimse ölmezse oynayabileceğiz Sky Squid'i. Fakat ben son oyuna kadar illa bir kişi ölür diye düşünüyorum. Kanallardan birisi 30 win, diğeri VIP win'ini göremiyorum. Diğeri de 0 win. İyi aslında. Şu VIP olan ölse güzel olur mesela. İnşallah şu düşmez. Düştü ya. Hayır ya. Squid Game oynayacağız demek bu. Evet dostlar, Glass Village'e geldik. Ben açıkçası burada Ultra Instinct falan kullanmayacağım. Sonu hüsranla bitiyor. Artık bunlar ne zaman gider? Kısmet. Ben bekleyeceğim.
Lan bu yere düştü. Ha bu player 100. Tekme attı sandım. Aha bu da sol. Oğlum sen zaten görüyorsun ya. Bir tane gidin sonra ben gideceğim diyor. Aa, ama bu sefer kendi geçti. Bu sefer kendi geçti. Helal olsun lan. Niye gittin bu ulu cam atladın oğlum? Ben bu adamla birebir kaldım. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? 1v1'de pek bir şans olduğunu düşünmüyorum açıkçası Grim'in. Normalde Rebel seçerdim ama videoda olduğumuz için ve videonun eğlenceli geçmesi için Rebel seçmeyeceğim. Devam abi. Oylamadık mı biz oğlum? Aa bir dakika, bende double vote var sanırım. Daha doğrusu arkadaşın hesabında doğru. Ben bir an kendi hesabımda olduğunu düşündüm. Oyun bize gene Mingle'ı oynatıyor tabii ki. Oynatmamazlık yapar mı? Yapmaz. Boşu boşuna oynayacağız. Bir dakika, Grim'den beni boğmasını isteyeceğim abi. Dur lan, olmadı. Powerhold kullansan üstümde. Lütfen. Kullan. Hop. Olmadı. Neyse. Çıkalım şundan abi. Hızlı reaksiyon verebilirseniz her şeyi dodge'luyorsunuz. Tabii ben neden hızlı reaksiyon veremiyorum? Çünkü sesi daha duymadan oyun animasyona girdiği için yani ben sesi duyup tepki vereceğim normalde ama onun yerine karakterin hareketini izleyip tepki vermem lazım. O şekilde yaparsam cidden dodge'layabilirim. Evet bitti. Şimdi Squid Game'e gidiyoruz. İyi olan kazanacak. Valla Grim üzgünüm ama hiçbir şansın yok. Beni yenemeyeceksin. Adam şey diyor, neden seni boğmamı istedin diyor. Ben de gücü kullanmaya çalıştım dedim. Evet oyun başlıyor. Bayağıdır da oynamıyorduk Squid Game'i. Evet bol şans diledik. İyi olan kazansın abi. Hadi bakalım. İkimizde de dash var zaten. Şartlar eşit. İyi olan kazanacak dediğim gibi. Lan oha lan, o nasıl oraya uçtu? Hayır ya. Oğlum niye koşarak vuruyorsun? Bu oyunda oynamaya oynamaya. Al işte ya, al işte ya. Gene benim kötü oynayışım başladı abi. Oğlum ben bu çocuğa niye bir türlü yaklaşamıyorum? Lan ben buna niye yaklaşamıyorum? Şu an onun canı benimkinden biraz daha fazla yüksek. Ya bu taktik mi yapıyor ben anlamadım. Yaklaşamıyorum ben buna. Aslında yerinde çok fazla duruyor. Koşarak vurmayı deneyebilirim. Aha. Güzel. Lan o bana nasıl vuruyor? O bana nasıl vuruyor? Bak bu fırsatı nasıl kaçırdım? Ya Allah'ım sen bana yardım et. Ben buna yenilemem abi. Kabul etmiyorum. Güzel. Biraz canımın da olması lazım. Canım çünkü şu an çok az. Ya aa! Oğlum adam bir şekilde beni yendi. Hiçbir şey yapamadım ya. Neyse dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bence Ultra Instinct'te gayet güzel oynamış olduk. RX'e de tekrardan teşekkür ediyorum hesabını benimle paylaştığı için. Videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Benzer içerikler için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.